Her neyse, Taç Mahal'den çıktık. Ya yolda yürüyoruz. Bir baktım böyle bizdeki at arabalarını düşünün. Adam binmiş bu at arabasına. Önüne bir inek bağlamış. Bu inek arabayı çekiyor. Ve adam bu ineği kırbaçlıyor. Çok şaşırdım. Rehbere sordum, hacı dedim, adam yani tanrısını kırbaçlıyor. Bu nasıl bir iş dedim. Bunlar için dokunulmaz demiştin sen dedim. Kardeşim dedi, o inek değil dedi. O erkek. Yani boğa o. O kullanılabiliyor, çalıştırılabiliyor vesaire. Bu kutsal olan inek onlarda. Yani şok oldum hakikaten bunu duyunca. Yani aynı inekten doğma iki tane hayvan düşünün. Dişi bir inek doğarsa tanrı gibi muamele ediliyor Hindistan'da. Kimse dokunamıyor buna. Sokakta işte kendiliğinden ölse bile bu hayvan özel defin yapan ekipler geliyor ve onlar alıyor bu hayvanı ve tapınağa götürüyor vesaire. Yani o inekten doğan hayvan bir boğaysa, erkek bir hayvansa işte çalıştırılıyor, at arabası çekiyor ve kırbaçlanmak zorunda kalıyor lan. Bu nasıl bir ifrat tefrit dedim yani. Yani herhalde cinsiyetçiliğin son noktası dünyada budur yani. Hayvandaki bahtsızlığa bak. Dişi olsa hayvan tanrı yerine konacak. Göreceği muameleyi düşünün. Fakat erkek doğduğu için Allah'ın Hint fakiri seni kırbaçlıyor ve arabayı çektiriyor.